Şu an köy merkezindeyiz. otuz dönüm arsa köy merkezine çok yakın. Gittiğimiz asfalt yolu cephe.
Evet arkadaş.
Hay maşallah. Dere taşmış resmen.
Ya. Harika.
Hay maşallah. Köy merkezine çok yakın. Elektrik, su var. Gördüğünüz gibi zaten sol tarafta elektrik direkleri geçiyor. Sadece pano takıp, aha, pano takıp bahçeye elektrik almak.
Şuradan başlıyor.
altı yedi metre ya da bilemediniz, evet.
Bak yol, yol da şurası bak.
Yol, evet, yolu da burası.
Oradan giriyorsun şu yoldan.
Evet. Arsa şu an buradan başlıyor. Şu an başladık arsadan. Sol taraftan böyle devam ediyor.
Bak buradan yol açıldı.
Evet.
Buradan
Buradan yol da açıldı arsaya girilen. Ana asfalttan direkt girebilir.
şu sol, şu sol tarafının üstü arsa.
Evet. Şu üst taraf bu bakımsız olan otuz dönümün bakımsız olan yedi sekiz dönümlük yeri. Ağaçlar kesilip açılabilir. Ağaçtan da güzel gelir elde edilebilir. Şu an arsanın hala şeyinde gidiyoruz.
Zaten aşağı üstü arsa.
Hı hı. Evet, hemen bak şu an karşıda görüyorsunuz. Orada kiraz ekili, erik ekili, muhtelif meyveler var. Şu an arsanın ucundan gidiyoruz arsaya. Şu an hala arsanın hizasında gidiyoruz. Burada arsadaki suyun taşması. Arsanın içinden su da geliyor. Su da akıyor.
Buralar arsaya ait.
Ya bu buralar hep arsaya ait. Şimdi şu düzlük olan yer de arsaya ait. Yani şu an ekili yeri var. Ağaçlar ekilmiş burada. Burası arsanın arsanın üst tarafı falan.
O üst taraf komple ağaç.
Her tarafı bu yere ait. Kepçeyle bir tesviye yapılıp kot düşürülüp ağaçlar kesildikten sonra kot düşürülüp çok güzel bir şey haline gelebilir. Alan haline gelebilir. Evet, elektrik zaten trafomuz burada. Hemen bizim arsamızın önünde trafomuz. Buradan direkt karşıya işte on metre, on beş metre evi koyacağımız yere çek, şey yapmamız yetiyor. Elektrik çekmemiz yetiyor.
İznik Mahmudiye köyündeyiz. İznik'e araçla on beş dakikalık sürüş mesafesindeyiz. otuz dönümlük bir arazimiz var. yirmi dönümü yakın ekili, evet, armut, kiraz gibi ağaçlar ekili. Arsanın otuz dönümü tamamen asfalta cephe. Elektriği var. Su problemi hiçbir şekilde yok. Gördüğünüz gibi şırıl şırıl deresi de akıyor. Buraya villa yapabilirsiniz. Onar dönümden beş dönüm üzeri olduğu için altı villa da yapabilirsiniz. Metrekaresine göre iki yüz elli metrekareyi geçmeyecek her bir villa. Villa da yapabilirsiniz. Arsamızın metrekare fiyatı köydeki emsal değerlerin altındadır. Güzel bir arsa, gördüğünüz gibi cevizi de var. Meyveler ekili, ekilmeyen yerler de var. Ekilmeyen yerlerde ağaçlar var. Kavak gibi ağaçlar var. Bunlar kesilip oduna verilebilir. Güzel de gelir elde edilebilir. Aha. Evet, sadece ön taraf yola cephe olan yer. Arsanın üst tarafı tarla. Meyve ağaçlarından ekili. Şimdi ben oraya doğru çıkacağım. Bir de kaydık düştük. Enerjim biraz o yüzden düşük. Islandı üstüm, çamurlandı falan. Askeri botları giydim ben de kaymayayım diye. Normal su geçirmez botlarımız vardı, o kaydı. Gördüğünüz gibi burada ceviz ekili. Hemen asfaltı cephe. Elektrik ana trafosu hemen karşıda. Yola çok yakın. Su her daim var, her yerde var. Arsanın içinde de var. Arsanın içinde sulama sistemi zaten meyvelerin olduğu yerlerde çekili hortumları görüyorsunuz. Arsanın düz kısmı da çok. Eğimli kısmı da çok. Böyle bir iki gün kepçe çalıştırarak dümdüz hale de getirebilir. Tepecik olan ufak kısımları düzlüğe düzlenebilir. Bu arsada bakım hizmetini verebiliriz. Arsanın senelik bakım hizmeti. Ağaçları kestirmek istiyorsanız o konuda yardımcı olabiliriz. Yani bu yatırım yapacak olan kişi ya o yatırım yapacağım ama arsa atıl kalacak diye düşünmesin. Senelik masraflarını karşıladığı sürece, emeğin karşılığını ödediği sürece her türlü kendi bahçemiz gibi baktığımız diğer yatırım yaptırdığımız müşterilerimizin baktığımız diğer bahçeleri gibi senelik ilaçlanması, sürülmesi, her türlü masrafı yapacağımızdan şüpheniz olmasın. Zaten bu hizmeti profesyonel olarak veriyoruz. Gördüğünüz gibi burada da ağaçları ekili. Şu an otuz dönümün düz olan kısmı, üste doğru çıkıyoruz. Arsanın fiyatı çok uygun. Piyasa değerlerinin altında, yatırım için kabul edebilecek bir fiyatta. Güzel bir manzarası var. Köyün içine çok yakın. Yürüme mesafesinde. Yürüyerek beş dakikada gelebileceğiniz bir mesafede. Videonun sonunda zaten Oh. Köyden girişte göreceksiniz. Bakın. Burası ekili. Bir de arsanın üst tarafı var. Düz olan kısımları var. Oralara çıkacağız şimdi beraber. Gördüğünüz gibi. Yatırım yapacak olan müşterimiz, yatırımcımız şu, şu tavsiye verebilirim. Şu kısmı keseceğiz. Ağaçları. Bu kısmı meyvelakla meyve ekebiliriz. Erik ekebiliriz. Angel eriği ama. Yeşil erik ekebiliriz. Kivi yapabiliriz. Ama kivinin sürekli bakıma ihtiyacı var. Onun için bir ekip kurabiliriz. Gördüğünüz gibi sulama fıskiyeleri arsanın içinde. Çok profesyonel bir çift çiftlik haline getirebiliriz hayvan, hayvancılık için. Bakın fıskiyesi gördüğünüz gibi ağaçların altında var. Güzel de manzarası var. Havası çok güzel. Avşan bir rampa yok gördüğünüz gibi. Düz alanı da var. Düz alana da çıkacağız şimdi. Üç parselden oluşuyor arsamız. Güzel bir yağmur yağıyor ince ince. Hava çok güzel. Üşümüyoruz. Terlemiyoruz. Güzel bir gayrimenkuldeyiz. otuz dönümlük bir gayrimenkuldeyiz. üç tapudan oluşuyor. Neredeyiz? İznik Mahmudiye köyündeyiz. İznik'e araçla on beş dakikalık sürüş mesafesindeyiz. Arsamız Asköy Kadastro yoluna cevap e, cepheli. Elektriği var, suyu var. Elektrik trafosu hemen parselimizin önünde kalıyor. Elektrikle ilgili problem yok. üç tane, iki, her bir villa iki yüz elli metrekareye geçmemek şartında üç tane villa yapabilirsiniz. Çiftlik yapabilirsiniz. Arsamızın düz, alanı, düz, dümdüz alanları fazla. Eğimli alanları var. Eğimler yüzde sekiz ile on arası değişiyor. Çok eğim değil. Yani üstünde yürüyemeyeceğiniz bir eğim yok. Üstünde gezip bahçeyi e, çapalayabileceğiniz ya da bahçeyle rahatlıkla yürüyerek uğra- uğraşabileceğiniz bir eğim var. E, ekili alanlarda elma var, armut var, erik var, kiraz var. Her türlü muhtelif meyve var. Her türlü muhtelif meyve var. Bakımlı su, su fiskiyeleri ağaçların altına çekilmiş. Ağaçların altında fiskiyeleri var. Sulama sistemi kurulu, borular, hortumlar çekilmiş, sürülmüş, bakımlı, bakımlı olmayan, yani şöyle söyleyeyim, ağaçların olduğu alanlar, maki ağaçlarının olduğu alanlarda e, yetişmiş kavak ağaçları da var. Maki ağaçları da var. Yani buradan e, bu gayrimenkulü satın alacak olan kişi ayıklama ormandan, yani ormandan keseceğine dair yazı aldıktan sonra ve ilçe tarımdan Ciddi bir odun çıkar, ciddi bir rakama döner. <clears throat> Burada çiftlik kurulabilir, çok rahat hayvancılık yapılabilir, tarım yapılabilir ve en önemlisi arsamızın fiyatı bu bölgede bu arsanın olduğu köye yakın olan, köy yerleşik alanlara yürüme mesafesinde olan gayrimenkuller dönümünde yüz bin ile yüz yirmi bir arası satış görüyor. Hala görmekte. Daha yeni satılmış durumda yüz bin liradan. Yani şöyle söyleyebilirim. Bunun hemen hemen yarı, yarı fiyatına gelen bir rakama satılığa çıkarıldı. Toplam otuz dönüm, yirmi yedi dönüm, otuz dönüme yakın. Şimdi ben kameramı çevireceğim, göreceksiniz. Şimdi bu alan düz alan. Buraya çiftlik kurabilirsiniz, villanızı yapabilirsiniz. Arsamız yol boyu e, köye doğru devam ediyor. E, videomun zaten <clears throat> video başlamadan önce, size anlatım başlamadan önce köyün içerisinden video çekmeye başladım. Siz de gördünüz. Bu şekilde karşı tarafa ta köyün dibine kadar yol boyundan devam ediyor. E, metreli çaplarını falan ben hepsini videoya koyacağım. Oradan göreceksiniz yola kaç metre derinliği var, çapları ne kadar. Toplam üç, üç parselden oluşuyor. Burada gördüğünüz gibi ekili alan, su fıskiyeleri burada hazır. Gördüğünüz gibi şu an tıkanmasın, çamur, kar, yağmur bir zarar vermesin diye üstü kapanmış. Burada erik ekili, kiraz ekili, elma ağaçları var, armut ağaçları, ne ararsanız var. Ee, ekili olmayan alanlarda burası daha önce üzümlükmüş. Sonra üzümleri tas tesviye ettikleri için makilik olmuş. Buralar temizlik yapılabilir. Temizlik yapıldıktan sonra isterseniz zeytin bahçesine çeviririz. Nektar ekebiliriz, şeftali ekebiliriz. Ee, angel eriği ekebiliriz. Ya da papya biber ekimi için tarla haline getirebiliriz. Buraya yatırım yapmayı düşünüp de ya ben oraya gidip gelemem, her zaman bakımını nasıl yapacağım, ilgilenemiyorum, ilgilenemem diye düşünmeyin. Çünkü biz bu hizmeti profesyonel olarak veriyoruz. Arsayı sattığımız kişiler boş tarlalarda mesela ben nektar bahçesi istiyorum diyor. Zeytin bahçesi istiyorum diyor. Bazen zeytinlerini bahçesinden sökmüş olan insanlar oluyor. Sökmek isteyen insanlar oluyor. O ağaçları söküp bu talebi olan müşterilerimizin bahçelerine dikiyoruz. Hizmet bedelleri karşılığında. Bunlar çok büyük rakamlar değil. Gerçekten bana göre komik rakamlar karşılığında hizmet veriyoruz. E, yıllık budama, ilaçlama, tarla sürme, bu gibi işlemlerin hepsini yapıyoruz. <clears throat> Bu işlemler yapıldıktan sonra da müşterilerimize bunlar yapılırken videolarını çekiyoruz, resimlerini çekiyoruz. Bitmiş halleri ilaçlanma zamanına kadar hepsinin günübirlik atıyoruz. <clears throat> Mesela yedi dönümlük bir zeytin bahçesinin en fazla yıllık, atıyorum yıllık, yani altı yedi bin lira masrafı ya çıkar çıkmaz, o da bir seferde değil. Belli dönemde sürülüyor, belli dönemde budanıyor, belli dönemde gübreleri atılıyor. Zaten biraz masrafın tuta total olan tarafı gübre. Gübrenin alınması, gübrenin atılması, bu biraz şey oluyor. Gördüğünüz gibi burada ekili alanımız, ekili olmayan alanımızda demin size izah ettiğim gibi her şeyi yapabiliriz. <clears throat> Buradaki bu yatırım yapacak olan kişi bu ağaçlar kesildikten sonra ağaçların satımından gelen e, maddi beklentiyle doğacak olan, ortaya çıkacak bir maddi tutar var. O maddi tutarla şey yapabiliriz. Fidanlar alıp buraya fidanlarımızı ekebiliriz. E, su zaten problemi yok. E, gerçekten güzel bir yatırım. Geleceğe dönük çok güzel bir yatırım. E, aileniz için, çocuklarınız için gelecekte e, çok büyük bir yatırım haline gelebilecek bir gayrimenkul. üç tapudan oluşuyor. Toplam yirmi yedi dönüm, yirmi sekiz dönüme yaklaşmış. E, en önemli olan bakılıyor. E, bakılmamış kısımları da böyle işte şu ağaçlar gibi olanlar, bunlar da kesilip satılabilir. Alanlar açılıp temizlenebilir. Yani bunun masrafıyla, buradan gelecek parayla arsanın e, düzeltilmesinde kullanılabilir. Ekilir hale tekrar o alanların getirilmesinde, kepçe masraflarında kullanılabilir. Biz bütün bu hizmetleri vereceğimizden hiçbir şüpheniz olmasın. Gördüğünüz gibi solunda dere de akıyor. <clears throat> Normal fiskiyelerimize akan e, açtığımız zaman vanasını su pompalayabiliyor. Çünkü burası köyün hemen dibinde. Onun için su problemimiz yok. Ev yaptığımız zaman elektrik problemimiz yok. Şimdi videoda göreceksiniz, arsamızın hemen yola cephe olan kısmında zaten şey var. Gördüğünüz gibi bu su yaz kış akar. Sadece kışın akan bir su değil. Yaz kış akar. Biraz azalır, biraz çoğalır kışın. Bu şekilde devam eder. Arsamızın normalde buradan traktörle giriş yolu var. Bu yolu mesela araçla giriş yolu haline gelmişti. Mesela yazın buradan ve arsamızın köy tarafındaki kısmından araç giriş yolları açıldı. Ama tabii bu yollara stabilize dökülmediği için <coughs> kışın çamur oluyor. Dediğim gibi o buradan kesilen odunlarla o masraflar da yapılabilir. Normal araçların gireceği hale de getirebiliriz. Yani burada siz ne, ben bu arsayı alacağım ama bunları istiyorum demeniz, ne istediğinizi bize anlatmanız, biz size yol haritasını çıkartırız. Her şeyi çıkartır. Her şeyi açıklamasında önünüze yazılı olarak, sunum dosyası olarak hazırlar getiririz. Şimdi gördüğünüz gibi ana yola geldik. Arsamızın hemen ana yolunda da burada ekili ağaçlarımız var. Bu gördüğünüz alanda, bu gördüğünüz alanda tamamen bu arsaya ait. Arsamız yirmi yedi dönümü tamamen yola cepheli. Yaz kış burada araç iner çıkar. Yola cephesi vardır. Hemen elektrik karşıda, su hattı, vanaların direkt suyun çekildiği hat bu karşısı. Buradan dağıtılıyor bahçelere. Herkesin kendine ait vanası var. Vanasının olduğu kısımdan vanasını açtığın bahçesini sulayabiliyor. Gördüğünüz gibi elektrik direkleri zaten hemen bizim arsamızın önünden gidiyor yol boyunca. Gördüğünüz gibi burada ceviz var mesela, dört tane ceviz ekili. Arkasında erik, kiraz var. Yol boyunda şeylerimiz var, ağaçlarımız var. Videonun başında da gördüğünüz gibi bu yol köyden gelen yol. Yani buradan yürüyerek beş dakika kendiniz yürüme mesafesinde köyün hemen içine geliyorsunuz. Köy merkezine geliyorsunuz. Arsa çok güzel. Çok güzel bir yatırım fırsatı. Yani şu an bu gayrimenkul benim olsa sadece ağaçlarını keserim. Hemen ekip biçmeye başlarım. Bazı noktalarında böyle bir düzenleme yaparım kepçeyle.
Ve o dediğim benim size bu gayrimenkul için yüz yüze geldiğimizde anlatacağım, yapmamızı söyleyeceğim şeyleri yaptıktan sonra aldığımız fiyatı iki ile çarpabilirsiniz, üç ile çarpabilirsiniz. O kadar değer kazanır. Dereyi görüyorsunuz. Şırıl şırıl akıyor. Sürekli akan bir dere. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun.